Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, el bombası tanıtacağım arkadaşlar. Bu benim yaptığım bir el bombası. Minecraft Pocket Edition'da tabii ki de. Bu benim yaptığım bir el bombası arkadaşlar. E, büyük olmuş yani. Ama yine de güzel olmuş. E, bunun yapımını da göstereceğim. E, arkadaşlar e, daha doğrusu yapılması için gereken e, eşyaları killer gerekiyor arkadaşlar. Kil gerekiyor. E, istediğiniz renkten yapabilirsiniz ama ben normal rengini kullandım. Yeşil, gri bir de kahverengi. Redstone gerekiyor. Buton gerekiyor. Bir de e, T N T gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlarla yapabilirsiniz. E, çok da şey değil, pahalı değil. E, yapabilirsiniz yani. Çok kolay bir yapımı var. E, gördüğünüz gibi şöyle hatta göstereyim. E, bu videoya da like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi. Şimdi çalıştıracağım sizlerle birlikte. E, ve ne zaman çalıştıracağım? Bunun gibi bir tane yaptıktan sonra şimdi yapacağım. E, sonra çalıştıracağım arkadaşlar. E, önce böyle hmm, bunun içinde dört tane T N T var. T N T bloğu var. E, onları bu dört tane değil sekiz tane kaldı. Şöyle koyalım. Hatta şimdi buradan da göstereyim. E, gördüğünüz gibi altı da dolu. Üstü de dolu. E, neyse şimdi buradan da arkadaşlar yapmaya başlayalım. Önce şöyle bu, bu yöntemden başlayabilirsiniz. E, şunu bir kır abi. Şöyle koy. Şunların yan yana gelmemeleri lazım bu tarafta. E, ama yani daha bir kat daha yapacağımız için olabilir. Önce ben yeşille kaplıyorum genelde. Önce şöyle normal renkle kaplıyorum. Bir dakika abi. Tamam. Ee, şimdi e, bu kahverengi rengine şöyle e, koymaya başlıyorsunuz yani random. E, oyun kasıyorsa bu arada kusura bakmayın. Ne oluyor abi ya? Oyun yeniden kasıyor. Çok kötü bir şekilde. Tamam. Şöyle. Hatta şuraları da koyalım. Ki böyle güzel bir şekli olsun değil mi? Tamam. Burada gördüğünüz gibi bir e, dörde dörtlük bir alan oluşturduk T N T'lerin içinde. E, şimdi ise arkadaşlar buraya şöyle şunları koyalım. Çarpışacak şekilde. Yani aynı yönde koymuyoruz. Buraya koymayı unutmuşuz.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Burada fark etmez. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ee, bu tarafı ise arkadaşlar dediğim gibi şöyle koyuyorsunuz. Yani buralara koyalım hatta. Tamam. Şimdi e, buradan bakarak yapalım hatta. E, buralara şöyle bu şekilde yapmanız gerekiyor. Buraları. Şurası açık olacak. E, bir yer açık olacak. Ama diğer tarafları da kapatacaksınız. Şöyle orada görebildiğiniz gibi. E, şurası mesela açık olacak abi. Şurayı böyle kapatalım. Şöyle çıkalım biz. Şurası da böyle olacak. Evet, şuraya kıracaksınız. Bunun yerine e, gri koyacaksınız. Siyan deniyor ama. Şöyle şöyle koyacaksınız ve e, burada ise arkadaşlar e, şuraya kaplayacaksınız. Güzel bir şekilde gözüksün diye. Buraya da kıracağız. Şöyle. Şöyle. Yine kıracağız arkadaşlar. Ee, şimdi güzel bir şekil almadı ama ileride mesela alabilir. Küçültmeniz gerekiyor ki benzesin yani. Öyle yapmanız gerekiyor. Şöyle. Benzesin. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar. Evet, şimdi e, böyle iki tane gri koydunuz ya, ben buna gri diyeceğim. Gri olmasa da. Şöyle koyuyorsunuz ve buraya kırıyorsunuz. Şu şekilde oluyor. Buraya arkadaşlar bir tane buton geçiriyorsunuz. Ya da e, kafanız karışmasın. E, önce redstone'ları şu T N T'nin üstüne, e, açık bıraktığınız T N T'nin üstüne koyuyorsunuz ve şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, şimdi böyle yapıyorsunuz, yani uzatıyorsunuz ve buraya bir tane buton koyuyorsunuz. E, tamamdır. Şimdi e, bu böyle çok küçük durdu sanki. Ben buna böyle bir ekleme yapacağım. Tamamdır. Şimdi çok güzel duracak. Ee, siz daha küçük yapabilirsiniz isterseniz ama ben böyle yapıyorum yani genelde. Şöyle önlerinizi doldurup yapabilirsiniz. Benimki çok benzemedi arkadaşlar ama ee, şunun gibi yani. Şunun gibi olması lazım. Buradan şöyle görünüyor. Çok güzel bir görüntüsü var. Ben yapamadım. Yani çalıştırayım isterseniz.
Evet, bu böyle oldu. Ee, bunun da yapımı çok kolay arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da patlatmayacağım. Ee, aynı şekilde olacak. T N T'ler patlayacak ve hepsi gidecek. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi günler.